Can Suyu, Nur Ağacı. Metin Yusuf Ziya Özkan, Yöneten Ömer Parla.
49. bölüm.
1953 yılında 3 ay kadar İstanbul'da kalan Bediüzzaman, önce Emirdağ'a, oradan da Eskişehir'e geçer. Bir süre Eskişehir Yıldız Oteli'nde kalır. Daha sonra Isparta'ya götürür ve bir eve yerleşir. Artık ömrünün son yıllarını burada geçirmek istemektedir.
Barla'yı bir ziyaret etsek uygun olur mu?
Arabayı hemen hazırlayayım.
Siz de gelebilir misiniz?
Geleceğiz efendim. Beraber gideceğiz inşallah.
İnşallah. İlk defa kendi irademizle Barla'ya gideceğiz.
Barla'ya geldik efendim. Elhamdülillah.
Şu kapısında paslı kilit olan ev Mustafa Çavuş'un evi değil mi?
Evet efendim. Vefat edince kimsesi kalmadı herhalde.
Allah Allah, Allah Allah. Her şey fani işte. Hani bunun ilk sahibi?
Efendim ağlıyorsunuz.
Yerinde tutun beni. Ayakta duramayacağım. Dershaneye gidelim.
Dile kolay. Yaklaşık 9 yıl geçti bu mekanda. Risale-i Nur buradan filiz verdi. Koca Çınar nöbetine devam ediyor.
Beni biraz yalnız bırakır mısınız?
Ama efendim.
Evet evet. Yalnız bırakın beni.
Hoş gelmişsiniz kardeşler. Üstad nerede?
Odasında yalnız kalmak istedi.
İçeride ağlıyor galiba. Üstada bir hatıra getirdim. Bak.
Aha, çok eskilerden el yazma bir risale bu.
1925 veya 26'da Burdur'da yazılmış. Küçük sözlerdeki hakikatleri beyan eden 12 ders.
Biraz bekleyelim istersen, kendisine ver.
Ben içeri girsem?
Belki o da gelir.
Üstadım, efendim, hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Aman Allah'ım, bu ne saadet. Bakın efendim, çok eskilerden bir risale. Size getirdim.
Allahu Ekber. Elhamdülillah. Bunu nasip olursa Isparta'da elden geçirip teksir edelim. Nur'un ilk kapısı adını verelim.
Buyurun, bize misafir olun efendim. Evimiz müsaittir.
Döneceğiz Sıddık Süleyman. Allah razı olsun.
Isparta'ya mı?
Evet ama zaman zaman nasip olursa Barla'ya gelmek isterim.
Bizim için büyük saadet olur efendim. Buyurun, bunu saymayız.
1953 Ağustos'undan itibaren Bediüzzaman Isparta'da hayatını sürdürür. Arada bir Barla'ya, Emirdağ'a, Eskişehir'e seyahatler yapar. 2 Aralık 1959'da başlayan ziyaretler sanki veda ziyaretleridir. İlk ziyaret Ankara'yadır. Sadece bir gece kalır Üstad Ankara'da. Talebe ve dostlarıyla görüşür, helalleşir.
Ne oluyor? Bu Bediüzzaman habire geziyor. Ankara, Emirdağ derken şimdi de Konya. Ne demek bu?
Hürriyet var. İsteyen istediği yere seyahat edebilir.
Ama Bediüzzaman seyahat edemez.
Neden?
Çünkü o farklı. Büyük bir kalabalık karşılamış Konya'da. Haberin yok mu? Günlerden pazar olmasına rağmen özel olarak Mevlana Müzesi'ni açmışlar, ziyaret etmesini sağlamışlar. Ne oluyoruz demem yanlış mı?
Müzeye ayakkabılarını dışarıda çıkararak yalın ayak gezmiş ama.
Ne fark eder?
Kendisini takip eden polislere demiş ki, siz maddi asayiş işini, biz de manevi asayişi muhafaza ediyoruz. Sizi kendimize arkadaş biliyoruz demiş.
Biz her türlü asayişi temin ederiz. Ona ve adamlarına ihtiyacımız yok.
Öyle demeyin. Onlarla hapishanelerin ne hale geldiğini işitmeyen kalmadı.
Bazı hapishane yetkilileri kolayını bulsa görevli olarak bunları alacak içeri. Yazık.
Konya'da kardeşi var. Abdülmecit Efendi. Belki onu ziyaret için gelmişti.
Biz biliriz bu işleri. Geç onu geç.
Aslında Bediüzzaman hastadır. Hastalığın etkisiyle bir yerde uzun süre kalamamaktadır. Sürekli teneffüse ihtiyaç duymaktadır. 31 Aralık 1959 tarihli Ankara gezisi gazetelere de konu olur. Kaldığı otel polis ve gazeteciler tarafından kuşatılınca sıkılır. Şapka konusunda yine rahatsız edilir.
Efendim, bu resmi arkadaşlar bir konuda ifade almak istiyorlarmış. İstanbul savcısı bir konuyu mesele etmiş.
Madem imanın hizmetinde noksansız, tam bir ihlasla anarşiliği durdurmakla, asayişi muhafaza etmekle sabır ve tahammül gerektir, ben de bunun için rahatımı, haysiyetimi feda ediyorum. Onları da helal ediyorum.
İki memur ifade alacakmış efendim.
Gelsinler. Ben daha evvel bu mesele için mahkemeye ifade vermiştim ve mahkeme tahkikat yapmış, neticede beraat vermişti. Başka diyeceğim yok. Samsun mahkemesine gönderdiğimiz ifadeyi bu arkadaşlara verelim.
Görüyorsunuz, üstad rahatsız. Başını örtmesi gerektiğine dair birkaç raporu var. Şiddetli nezleden ve hastalıklardan dolayı istirahate ve tebdili havaya ihtiyacı var.
Duydun mu? Konu İnönü'nün de ilgisini çekmiş.
Evet, Demokrat Parti Said Nursi'yi seçim kampanyası için görevlendirmiş. Öyle diyorlar.
Ne alakası var? Yakınında takip edenlerin raporunda tek satır siyaset var mı? Rica ederim.
Gazete Nurcuların çalışma alanını genişlettiğini yazmış. Bu da mı yanlış?
Bediüzzaman biraz üzgün ve biraz öfkelice ayrılır İstanbul'dan. Ankara'ya Beyrut Palas Oteli'ne iner. Gazeteciler peşinde. Bediüzzaman burada son dersini.
Mehmet Kayalar da geldi mi? Burada mı?
Geldi efendim, burada.
Dersimize başlayalım. Aziz kardeşlerim, bizim vazifemiz müsbet hareket etmektir. Menfi hareket değildir. Rıza-i ilahiye göre sırf hizmet-i imaniyeyi yapmaktır. Vazife-i ilahiyeye karışmamaktır. Bizler asayişi muhafazayı netice veren müsbet iman hizmeti içinde her bir sıkıntıya karşı sabırla, şükürle mükellefiz. Kendimi misal olarak derim, ben eskiden beri tahakküme ve terzile boyun eğmemişim. Hayatımda tahakkümü kaldıramadığım birçok hadiselerle sabit olmuş. Mesela Rusya'da kumandana ayağa kalkmamak, Divan-ı Harbi Örfi'de idam tehdidine karşı mahkemedeki paşaların suallerine beş para ehemmiyet vermediğim gibi. Dört kumandanlara karşı bu tavrım tahakkümlere boyun eğmediğimi gösteriyor. Fakat bu 30 senedir müsbet hareket etmek, menfi hareket etmemek ve vazife-i ilahiyeye karışmamak hakikati için bana karşı yapılan muamelelere sabırla, rıza ile mukabele ettim. Cercis aleyhisselam gibi ve Bedir, Uhud muharebelerinde çok cefa çekenler gibi sabırla ve rıza ile karşıladım.
Beyrut Palas Oteli'ndeki son dersle ilgili raporu okudunuz mu?
Kendince konuşmuş işte.
Asıl mesele bu zamanın manevi tahribatına karşı set çekmektir. Bununla asayişe bütün kuvvetimizle yardım etmektir diyor. Asayişe yardıma çağırıyor yakınlarını.
Bayağı güçlü bir grup oldular. Kuvvetliler. Bu kuvvetle ne yapmak istiyor?
Kuvvet asayişi muhafaza içindir diyor. Bir cani yüzünden onun kardeşi, hanedanı, çoluk çocuğu mesul olamaz. İşte bunun içindir ki bütün hayatımda, bütün kuvvetimle asayişi muhafazaya çalışmışım. Bu kuvvet dahile karşı değil, ancak harici tecavüze karşı istimal edilebilir diyor. Dahildeki asayişe bütün kuvvetleriyle yardım ediyorlar.
Başka gizli amaçları olmadığını nereden bileceğiz?
Yine son derste diyor ki,
Bizim vazifemiz hizmettir. Netice Cenab-ı Hakk'a aittir. Biz vazifemizi yapmakla mecbur ve mükellefiz. Ancak harici tecavüze karşı kuvvetle mukabele edilir. Çünkü düşmanın malı, çoluk çocuğu ganimet hükmüne geçer. Dahilde ise öyle değildir. Şimdi milyonlar hakiki talebeleri Cenab-ı Hak bana vermiş. Biz bütün kuvvetimizle dahilde ancak asayişi muhafaza için müsbet hareket edeceğiz.
İktidara yardım için böyle söylemediğine malum.
sadece iktidara muhalefet olsun diye bazıları bu ülkeyi çok rahat yakabilir gibi geliyor bana.
Ne demek istiyorsun?
İyilik yapsa iktidara yaranmak için diye niteleniyor. Ya kötülük yapsa o zaman da vay memlekete zarar verecek diyerek ayağa kalkmayacak mısınız? Ne yapsın bu insan?
Zamana ve zemine uysun, değişsin. Herkes ne yapıyorsa o da onu yapsın.
Bediüzzaman hiç kimsenin dini hakikatler adına bir şey söylemeye cesaret edemediği en kabuslu dönemlerde uyutulmak istenen yığınlara teyakkuzlar çeker. Cehalet, fakirlik ve bölücülüğe karşı savaş ilan eder. Söyledikleri son derece isabetlidir. Ona göre insan dinin emirleri karşısında kul olduğunu bilmeli, dinin istediği şekilde bütün varlığını dinin emrine vermeli. Dini hiçbir şeye alet etmemelidir.
Bir mesele daha var. O da çok ehemmiyetlidir. Kur'an'ın hükmüne göre bu zamanda mimsiz medeniyetin icaplarından olarak zaruri ihtiyaçlar 4'ten 20'ye çıkmış. Tiryakilikle, görenekle ve alışkanlıkla zaruri olmayan ihtiyaçlar zaruri ihtiyaç hükmüne geçmiş. Ahirete iman ettiği halde zaruret var diye ve zaruret zannıyla dünya menfaati ve maişet derdi için dünyayı ahirete tercih ediyor.
Bu fikrine ben katılıyorum.
Yani ne demek istiyorsun? Sen ahirete inanıyorsun da ben inanmıyor muyum?
Onu sen bilirsin ve onun açıklamasına göre bu zaruretlerin bir kısmı da haram şeyler. Allah'ın haram ettiği şeyler. Zaruret var diye yapılıyor ve ihtiyaç oluyor. Zaruret haramı helal etmez.
İşte yine aynı şeyler. Hayata müdahale ediyorsunuz. Bırakın isteyen istediği gibi yaşasın.
Tamam, biz de öyle yapalım. Bırakalım Müslümanlar da istediği gibi yaşasın. Bütün günahları serbest bırakıp bütün güzellikleri yasaklamak makul bir davranış mı? Şeytanı gücendirmemek için hakka tavır almak doğru mu?
Bak bak, sen iyice onlardan olmaya başladın ya. Koparırım o dilini.
Son ders unutulmaz prensipler verdi bana. Kötü arzudan, meşru olmayan meyillerden, haram muamelelerden doğan hareketler haramı helal edemez. Zaruret olamaz bunlar dedi üstad. Anlaşılıyor herhalde.
Bu zaruret gösterilen şeyler yüzünden bazı hocaların bidatlara taraftar olabileceğini, onlara da hücum etmemek gerektiğini söyledi. Bilmeyerek zaruret var zannıyla hareket eden o biçarelere vurmayınız. Onun için dahilde kuvvetimizi sarf etmiyoruz dedi.
Ben tek başımla daha evvel aleyhimdeki o kadar muarazalara karşı dayandığım, zerre kadar fütur getirmediğim, o hizmeti imaniyede muvaffak olduğum halde, şimdi milyonlar nur talebesi olduğu halde yine müsbet hareket etmekle onların bütün tahrikatlarına, zulümlerine tahammül ediyorum dedi. Ve ediyor. Kimseye beddua ettiğini işitmedim ben.
Çok açık söyledi üstad. Biz dünyaya bakmıyor. Baktığımız vakitte onlara yardımcı olmak için çalışıyoruz. Asayişi muhafazaya müsbet bir şekilde yardım ediyoruz. İşte bu gibi hakikatler itibarıyla bize zulüm de etseler hoş görmeli.
Şu konu da mühim. Kur'an'ın alemlere rahmet olduğunun bir sırrı şudur ki, nasıl Müslümanlara rahmettir, ahirete iman, Allah'a iman ihtimalini vermesiyle de bütün dinsizlere ve bütün aleme ve nev'i beşere rahmet olmasına bir nükte, bir işarettir ki o manevi cehennemden dünyada da onları bir derece kurtarmış. Halbuki şimdi fen ve felsefenin dalalet kısmı, yani Kur'an'la barışmayan, yoldan çıkmış, Kur'an'a muhalefet eden kısmı mutlak bir küfrü komünistler tarzında neşre başladılar. Komünistlik perdesinde anarşiliği netice verecek bir surette münafıklar, zındıklar vasıtasıyla ve bazı aşırı dinsiz siyasetçiler vasıtasıyla Neşir ve aşılanmaya başlandığı için şimdiki hayat dinsiz olarak kabil değildir, yaşamaz diyor.
Evet, üstada göre dinsiz bir millet yaşamaz hükmü bu noktaya işaret. Mutlak küfür olduğu zaman hakikati halde yaşanmaz.
Onun için Kur'an-ı Hakim bu asırda bir manevi mucizesi olarak Risale-i Nur şakirtlerine bu dersi vermiş ki mutlak küfre, anarşiliğe karşı set çeksin. Hem çekmiş. Aslında ne güzel, ne anlamlı bir meşguliyetimiz var. Fark ediyor musun?
Bir Müslümanın başka bir şey olması mümkün değil. Bir İsevi Müslüman olsa İsa aleyhisselamı daha ziyade sever. Bir Musevi Müslüman olsa Musa aleyhisselamı daha ziyade sever. Fakat bir Müslüman Efendimizin zincirinden çıksa, dinini bıraksa daha hiçbir dine giremez. Anarşist olur. Ruhunda kemalata medar hiçbir halet kalmaz. Vicdanı tefessüh eder. Hayat-ı içtimaiye bir zehir olur diyor. Ne harika bir tespit.
Risale-i Nur'un ehemmiyeti de işte bu noktada ortaya çıkıyor. 16 sene evvel 600 bin adamın imanını kurtardığı gibi şimdi milyonlardan geçtiği sabit oldu. Demek Risale-i Nur beşeri anarşistlikten kurtarmaya bir derece vesile olduğu gibi İslam'ın iki kahraman kardeşi olan Türk ve Arap'ı birleştirmeye, bu Kur'an'ın kanunu esasilerini neşretmeye vesile olduğunu düşmanlar da tasdik ediyorlar.
Madem bu dünyada mutlak küfür Kur'an'a karşı çıkıyor, mutlak küfürde cehennemden ziyade dünyada da daha büyük bir cehennem var. Çünkü ölüm madem öldürülmüyor, her gün beşerde 30 bin cenaze ölümün devamına işaret ediyor. Bu ölüm mutlak küfre düşenlere yahut taraftar olanlara cehennemden 10 defa daha fazla dehşetli cehennem azabı çektiriyor. Bir ebedi idam olarak görüyorlar ölümü. Bütün saadetleri mahvoluyor. Saadet azaba dönüşüyor.
Bu zamanda bu dünyada bu manevi cehennemi insanların kalbinden izale eden tek bir çaresi var. O da Kur'an-ı Hakim'dir. Ve bu zamanın anlayışına göre onun bir manevi mucizesi olan Risale-i Nur eczalarıdır.
Bediüzzaman bu son dersinde talebeleri ve dostları ile vedalaşır da açık açık konuşur.
49. bölümün sonu. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.
Burç Prodüksiyon.